Çünkü ben de hayvanseverim, benim de iki tane de hayvanım var. Yani bizim böyle bir şeye müsaade etmemiz, göz yummamız falan söz konusu değil.
İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş son dönemde gündemde olan 300 köpeğin öldürülmesi iddiasının müfettiş teftişinde olduğunu söyledi.
Bu konu şu anda müfettiş teftişe havale ettik.
İlkadım Belediye Meclisi Ağustos ayı toplantısında 4 gündem maddesi görüşüldü. Maddelerin tamamı daha kapsamlı tartışılmak üzere ilgili komisyonlara havale edildi. Maddelerin komisyonlara havale edilmesinin ardından kendisine yöneltilen soruları cevaplayan Başkan Demirtaş, 300 köpeğin öldürülmesi iddiası hakkında da açıklamalarda bulundu.
Bizim ön bilgi olarak bize intikal eden aldığımız bilgi şu. Kesinlikle bir öldürme olayı yok. Ben zaten öyle bir şey varsa vay geldi başlarına. Çünkü ben de hayvanseverim, benim de iki tane de hayvanım var. Yani bizim böyle bir şeye müsaade etmemiz, göz yummamız falan söz konusu değil. Bize söylenen de böyle bir şey olmadı. Çevre illerden de geliyor diyor arkadaşlar bize. Sadece ilçelerden değil. Bunun sebebi de şu. Burada hayvan bakım merkezi var diye arabaya atıyorlar, getiriyorlar. Bizim şeyde adamımızın orada da bırak bırak kaçıyorlar. Yakaladığımız da oldu yani. Bu basına da falan yansıdı ama netice alamıyoruz. Yani böyle bir burada iddia edildiği gibi 300 tane köpeğin öldürülmesine falan bizim göz yummamız söz konusu.
Onu söylüyor.
Ama şu bir gerçek. Burada hem Sağlık İl Müdürlüğü hem de bizim oradaki cezaevi müdürlüğü oradaki hayvanların oradan alınması için içeride mesela cezaevinin içinde 300'e yakın hayvan var dediler. Demişler yani. Bunları alın. Aldık, ne yaptı? Bizimkiler de öbürlerinin yaptığını yapıyor. Ben ama anladım mı? Sağa sola bırakıyorlar yani.
Başkanım şöyle, bu 2 aylık bir mevzu ama hala aydınlığa kavuşulmadı. Ondan dolayı çok konuşuluyor. Bir an önce aydınlığa kavuşması temennisiyle yani.
Şimdi bakın burada iyi niyet var mıdır yok mudur? Şimdi bizim arkadaşlarımızın şöyle eksikleri var. Duygusallıkları var. Bizim elemana sataşıyor onlardan bir tanesi. O da ona sataşmaya çalışınca iş değişiyor. Yani esas da altında yatan şey o. İşi kişiselliğe döküyorlar. Ama bizim aldığımız bilgilere göre şu anda ben bununla da yetinmedim. Bu iddia sahiplerinin de ifadelerini almak suretiyle nerede olmuş, nasıl olmuş. Çünkü fail fiil ilişkisinin böyle burada hayvanlar gitti, nereye gitti, neredeydiler, önceki tespitleri falan varsa bu ortaya çıkar yani, çıkmaz diye bir şey yok. Bu inceletiyoruz biz de. Yani böyle böyle şu kadar saydın mı kardeşim? Sen şeyi tuttun mu yani 300 tane diyorsun da gerçekten 300 tane hayvan var mı burada? Ezbere konuşup birini suçlamakla meselenin içine yani biraz duygusal taraf olduğunu biliyorum ben ama buna rağmen bizim hiçbir şekilde belediye başkanı olarak hayvanların yok edilmesi, bilmem ne edilmesine asla rızamız yok. Böyle bir şeyi de kabul etmiyorum ben. Yapanın da gereğini yapacağız yani.